Evet, hepiniz benim tatlı kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ben bugün sizlerle ne konuşacağım, ne sohbet edeceğim. Kahvemi yaptım, koltuğuma oturdum, kameramı karşıma aldım ve sizlerle çok güzel bir içerik paylaşacağım. Şimdi hepinizin bildiği üzere ben başkentte hukuk okuyorum arkadaşlar. %50 burslu. Aranızda belki bunu da bilenler vardır ki ben fen lisesi çıkışlıyım ve sayısalcıydım dolayısıyla. Tıp istiyordum bu işe başladığımda. Daha sonra olmayacağını fark edince diş istemeye başladım. Ama <laughs> hiçbiri olmadığını görünce de tercih zamanı hukuk yazdım ve buraya geldim. Lafı çok fazla dolandırmayacağım çünkü ben de sınav zamanında motivasyon videoları dinliyordum. Nasıl ders çalışmam gerektiğini dinliyordum ve genelde kısa olanları dinlemeye çalışıyordum. Biliyorum hepinizin zamanı çok değerli. Bu yüzden videomu olduğunca kısa tutmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Kısa hatırlatmaları videonun sonuna saklıyorum. Çünkü belki oraya kadar izlemeyenler olabilir. Yine de sağ olsunlar. Hemen videoma giriş yapmak istiyorum. Böyle bir video çekeceğim çünkü bugün sizlere nasıl ders çalıştım, size önerilerim neler, neler yaptığım için pişmanım, neleri iyi ki yaptım, nasıl çalıştım. Bunları anlattığım bir video çekeceğim. Çünkü YouTube'da bana yorum olarak birkaç yorum geldi. Onları şuraya bir yere koymayı düşünüyorum. Bu yüzden şimdi sizlere böyle bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Öncelikle videoma başlamadan önce sadece şunu hatırlatmak istiyorum. Bu önerilerim benim uyguladığım, uygulamadığım asla hiçbir şey söylemeyeceğim. Uyguladığım şeyler ve beğenmediğiniz hiçbir şey yapmak zorunda değilsiniz. Sadece dediğim gibi kendim yapıp görüp duyduğum ya da deneyerek yaptığım ve beğendiğim şeyleri anlatacağım bugün sizlere. İlk olarak istemeniz lazım. Bunu eminim tüm herkes yani size söylüyordur ve size çok klişe olarak geliyor olabilir. Ama inanın bu o kadar önemli bir şey ki. Ben şuna çok inanıyorum. Beyninizi neye odaklarsanız o olur. Çünkü ben kendimde düşünüyorum. 4 yıl boyunca hep tıp istedim. Hep tıp istedim. Yani psikiyatrist olmayı çok istiyordum. Ve aklımda asla eşit ağırlık yoktu. Burayı nereye bağlayacağım? İstemeye bağlayacağım. Ama sınava son 20 gün kala fen netlerimde düzelme görmedim. Ve ablam bana dedi ki bir gün edebiyat çöz. Ve ben bu sayede edebiyat çözdüm ve aklıma hukuk düşüncesi girdi. Ve ben ister istemez yani benim edebiyat netlerim çalışmadığım halde fenden yüksek gelmeye başlayınca ister istemez beynim onu düşünmeye başladı. Sen hukuk, Zeynep hukuk, hukuk öğrencisi, Zeynep hukuk okuyacak. Ben bunları kafamda birleştirdiğimde anladım ki demek ki benim beynim buna yönelmiş. Çünkü ben 4 yıl boyunca yapmadığım hiçbir şey kalmadı. Gerçekten çalışmadığım, şunu da yapsaydım dediğim hiçbir şey kalmadı. Ve mezuna da bu yüzden kalmadım zaten. Mezuna kalsam üstüne ne ekleyebilecektim ki? Yani ne çalışacaktım? Çalışacağım hiçbir şey yoktu. O yüzden dedim ki benim beynim bunu istiyor. Benim beynim beni buna hazır görmüş. Ve bu yüzden ben hukuk okuyorum. Ben ilk olarak istemek. Bunu isteyin. Ne istiyorsanız yani aklınızdan asla çıkartmayın. Belki de ben tıp istemeyi bırakmasaydım, hani aklıma farklı bir düşünce girmeseydi belki de ben şu an tıptaydım, hiç bilemeyiz. İkinci olarak yine istemeye bağlı azim. Azim sizi ayakta tutacak. Azim, hırs, istek. Bunlar sizi hep ayakta tutacak. Bunu asla unutmayın. Küçüklüğümden beri beni öne atan hep hırstı. Yani öğretmenlerim anneme, işte anneme babama hep şey derlermiş. Hırs Zeynep'e zarar verecek. Onu kollayın. Ona izin vermeyin. Bir şeyler söylemişler ve evet, zarar verdiği çok oldu. Ama yararını da çok gördüm. Ben eğer istediğim şekilde, istediğim yere yerleşebildiysem beni hırs öne attı. Yani asla birini önünüze rakip olarak koymayın. Ben bunu hiç yapmadım. Ha, hiç yapmadım diyemem, yaptım. Ama şöyle oldu. Size şöyle kısacık bir örnek vermek istiyorum. Bu videomu eğer yani hızlıca bitirmek de istiyorsanız çarpı 2 alıp da izleyebilirsiniz. Size şöyle bir örnek vereceğim sadece. Lise 2'ydim, hiç unutmuyorum. Artık derslerin ciddiyetini anlamaya başladım ikinci dönem. Çünkü birinci senem çok boş geçti. İkinci senemde işlerin ciddiyetini anlamaya başladım ve dedim ki tamam, yani ben tekrar eski Zeynep olup ders çalışmaya başlayacağım. Önüme bir rakip belirledim. Beni geçeceğini düşünmediğim bir insan sürekli beni geçiyordu denemelerde, sıralamada, netlerde. Ve onu kendime rakip belirledim. Bir sonraki denemede o rakip belirlediğim kişi kitapçığı yanlış işaretledi ve sonuncu oldu. Buradan normal bir insan nasıl bir ders çıkartır bilmiyorum ama benim o an düşündüğüm şey, dedim ki ya benim <laughs> rakip yani sonuncu oldu. Ben onu istesem de istemesem de geçecektim çünkü sonuncuydu yani. Ve o gün dedim ki ya benim önüme kimse rakip değil. Benim tek rakibim var, o da kendim. Bu yüzden tek rakibiniz kendiniz olun ve bir sonraki denemede, bir sonraki testinizde bir önceki netlerinizi geçmeye çalışın. Size verebileceğim en büyük tavsiyelerden bir tanesi ciddi anlamda bu. Önünüze asla böyle çok büyük bir rakip koymayın, çok küçük bir rakip koymayın. Sizin dengeniz olan rakip sadece kendinizsiniz. Bunu asla unutmayın. Şimdi sıradaki önerim, mutlaka planlı olun. Şimdi sevmiyor olabilirsiniz, istemiyor olabilirsiniz. Plan yapmak, düzen yapmak size göre olmayabilir. Dağınık çalışıyor olabilirsiniz. Benim kastım dağınıklık değil. Dediğim plan mutlaka yazmasanız bile gece uyurken bunu haftalık olabilir, günlük olabilir, aylık olabilir. Ben haftalık yapıyordum, bazen günlüğe çeviriyordum. Haftalık ya da günlük olarak gece yatmadan önce bir sonraki gün ne yapacağınızı buna yiyeceğiniz yemeğe kadar yazın bence. Çünkü ben öyle kafamda planlardım ve ders konusunda deftere geçirirdim. Bu tarz defterlerim vardı ama Osmaniye'de kaldı. Şu an Ankara'dayım bildiğiniz üzere. Bu anlattığım tavsiyeleri uyguladım ve Ankara'dayım şu anda. İstediğim şehirdeyim.
Bir defterim vardı ve buna haftalık ya da günlük olarak yazardım. Günlük şu kadar şu kadar. Mesela atıyorum 20 paragraf, 20 problem, 50 TYT matematik, 50 Türkçe çöz. Bunların altına geçmek yok ama üst sınırda koymuyordum. İstediğim kadar üstüne geçebiliyordum ama çok fazla üstüne çıkmıyordum ki bir sonraki gün ben o soru sayısını arttırdığımda bir önceki güne nazaran az çözmüş olmayayım. Hani demek istediğimi anlatabildim mi bilmiyorum ama bir örnek vereyim. Mesela atıyorum bugün 20 paragraf çözdüm. Ertesi hafta 30 çözmem gerekiyor ya. Ben bu hafta 25'ten yukarı çıkmazdım. Çünkü ben bu hafta eğer 30'a çıkarsam haftaya 35'e çıkmak zorunda kalacağım. Bir süre sonra bu çok, çok yükselecek bu sayı. O yüzden imkansızlaşacak diyeyim. O yüzden hedeflediğiniz soru sayısına ulaştığınızda tatmin olmayı bilin ve ikna edin kendinizi. Benim bu sorunum vardı. Ben asla ikna olmuyordum çalıştığıma. Ne kadar çalışırsam çalışayım. Yıl boyunca 5-6 saate düşmüyordum. Sınava yaklaşınca 7-8 saatlere çıktım ve sınav son ay 10 saatlere çıkmıştım. Ve bunlar beni asla tatmin etmiyordu. Bana en çok zarar veren şey ve benim pişman olduğum bir şey var mı diyorsanız kesinlikle asla tatmin olmadım. Asla çalışmamla yetinmedim. Yetinmeliydim. Kesinlikle benim yani ben düşünüyorum şu an hani farklı olarak ne yaptı kazananlar? Hiçbir şey yok. Arada hiç tek bir fark bile yok. Benim tek sorunum kendime yetmedim. Siz kendinize yetin arkadaşlar. Yetinmeyi bilin diyorum. Çalıştığınızı asla küçümsemeyin. Şu an için mesela ben bu videoyu Kasım ayında, Ekim-Kasım aylarında çekiyorum. Şu an için günlük 5 saat atıyorum. Benim için mükemmel bir şey. Çünkü atıyorum bunu Kasım'da 6'ya çıkartırsınız. Aralık'ta 7'ye, Aralık, Ocak, Şubat, Mart 7. Daha sonra Nisan'da 8'e çıkarsınız. Bu çok harika bir şey. Çünkü düşünsenize. Bir de şu hesaplamayı yapın. Konudan konuya atlıyor gibi oluyor ama birleştirdiğinizde aslında hepsi aynı konuya varıyor. Sınava son ay kala, pardon son 2-3 ay kala ben artık şey kafasındaydım. Tüm konuları tekrar tekrar etmem lazım, tekrar düşünmem lazım. Böyle çok büyük bir strese girmiştim ve arkadaşım yanıma geldi. Hiç unutmuyorum. Sanırım 70 gün falan vardı sınava, <clears throat> yanlış hatırlamıyorsam. Yanıma geldi. Soru sordum ona ve böyle biraz hani konuşmuştuk. Bu arkadaş kulağı çınlasın şu anda. Bana verdiği bu tavsiyeyi ömrüm boyunca unutmayacağım. Bana dedi ki son 2 ay var sınava dedi. Hani 70 gün 2 ay o anlamda. Sen dedi günde minimum 5 saat çalışsan dedi. 70 çarpı 5, 350. 350 saat yapıyor bu. Her bir konuya 10 tane, her bir konuya 10 saatin gitse ki asla gitmez. Bir konu 3 saatte biter, 1 saatte çözersin 4 saatte biter. Biz maksimumdan gittik. 10 saat versen 35 konu biter ki 35 konu sizin için sınavda neler demek. Süreleri tam hatırlamıyorum ama böyle bir örnek vermişti ve bana bu benim hayatımın çıkış noktaları, hani sınav dönemimin dönüm noktalarından biriydi. Ben o gün dedim ki ya tamam Zeynep, hani gerçekten bir şeyler olmaya başlayacak artık ve kendimi yavaş yavaş ikna etmeye başladım.
Da yani plandan geldik buraya. Nasıl geldik? İşte plan. O defterlerimi şu an size göstermeyi çok isterdim. Planlı programlı olun ve gün bittiğinde siz onların üstünü çizerken konulara böyle ben tik atardım. Tik atarken onun verdiği hazzı size hiçbir şey veremiyor. Ciddiyim. Eğer gerçekten hırslı bir öğrenciyseniz bunun verdiği hazzı hiçbir şey vermiyor. Ya benim için en azından öyleydi. Dershane desteğine gelecek olursak eğer, ben dershaneye gittim ama şöyle gittim. Biraz pişmanım gittiğim için. Çünkü 11. sınıfta ben matematikten ders alıyordum. Hani etüt merkezinde. 6 kişilik bir sınıfımız vardı ve orada ders alıyordum. Çok sevdiğim bir hocam vardı orada ve şu an görüşmüyoruz. Neden görüşmediğimizi inanın bilmiyorum. Orada çok sevdiğim bir hocam vardı. Etüt merkezini işte büyütecekler, dershaneye çevirecekler ve indirim sınavı oldu. Ben orada güzel bir derece yaptım. Hani 30. olmuştum sanırım o ilçede ve güzel bir indirim kazanmıştım yani. Yarıdan fazla sanırımdı. Yarıdan fazlaydı sanırım hani kazandığım indirim. Bu yüzden hocam bir şekilde beni ikna etti. Çok detaylara girmiyorum ama istemiyordum gitmeyi. Ama bir şekilde ikna etti beni ve tamam dedim hani ve dersime gireceğime söz vermişti. Bir şekilde alacağım seni sınıfıma demişti. Almadı. Yıl boyunca bir kere bile dersine girmedim. Her neyse, buraları çok anlatmayacağım. Ay, kahve döktüm üstüme. Bunları belki ana videolarımı çekeriz. Orada anlatırım sizlere. Dershane nasıl faydalar gördüm? Şimdi pandemi vardı biliyorsunuz ve sürekli kapanıyordu. Ama dershaneler bir şekilde açıyorlar ve öğrencileri getiriyorlar. Yani bunu hepiniz biliyorsunuz. Ama ben okuduğum şehirde yaşamıyordum. Yani ilçede okuyordum ve yurtta kalıyordum. Ama pandemi olup okullar tatil olduğunda ben eve gitmek zorunda kalıyordum. Çünkü yurt kapanıyordu. Ama dershaneye online bağlanmak zorunda kalıyordum. Ama şöyle, online bağlandığımdan hiçbir şey anlamıyordum. Normal gittiğim günleri düşünecek olursak yüz yüze, yüz yüzeden de yani matematikten çok verim alıyordum bir kere. Ama diğer dersleri düşündüğümde çok da önerdiğim bir şey değil. Çünkü bunu size YouTube platformu çok güzel bir şekilde PDF'lerle sunuyor. O yüzden dershane çok önerdiğim bir şey değil. Yani bir de şu yüzden bende bir antipati oluştu. Belki de o yüzden şu an sizi yanlış yönlendirmek istemiyorum asla. Bu konuyu çok uzun tutmayacağım. Bunu iyi düşünün derim. Çünkü ben çok düşünmeden karar verdim. İyi ki demiyorum ama matematiğime o dediğim hoca girmedi halde ben çok güzel verim aldım. Tabii ki o girse daha çok verim alırdım ama olsun, sağlık olsun. Şimdi okula gelecek olursak eğer, okulunuzu asla aksatmayın. Biz fen lisesiydik ve bizim müdürümüz gerçekten okulla, <laughs> hani öğrencilerle arası pek iyi değildi ama okuluyla ilgilenen bir müdürdü. Okulumuz için yani okulu bir şekilde açtırdı. Yok kurs dedi, yok şu dedi, bu dedi, açtırdı ve biz sürekli okula gittik. Toplasanız 3 ay falan gitmedik okula. Ve gittiğimiz bu süre zarfında okulunuzu o kadar iyi değerlendirin ki bir fizikçimiz vardı ve gerçekten kulakları çınlasın. Son senemde gerçekten üstümdeki en çok emek onun olabilir.
Ben gerçekten iyi anlıyordum onun derslerinden. Defterini çok güzel tutuyordum ve sınava girmeden önce onun defterini okuduğumu hatırlıyorum. Çünkü öyle bir yorum soruları yazdırırdı ki bize. Hani deneme sınavına girme tak diye onun sorularını görüyormuş gibi olurdum. Bu yüzden okulunuzu iyi değerlendirin. Böyle hocalarınız varsa peşinden ayrılmayın. Okulda soru sorduğum için çok gönderildiğim hocalar oldu. Soru sormama izin vermeyen hocalar oldu. Çok sosyal olduğum için <laughs> sosyalleşmemi istemeyen hocalar oldu. Ki ben asla bundan taviz vermedim. Bu tarzda çok şey yaşadım ama bunların hiçbiri sizi yıldırmasın, ne dersinizi ne sosyalliğinizi asla bozmasına izin vermeyin. Kendinizden vazgeçmeyin bir şekilde. Ders sizin hayatınızın sonu değil. Bir sınavla hayatınızı belirleyeceksiniz diyorlar ama bu bir yere kadar. Yani sonuçta sizin önünüzde kocaman bir hayat var ve bu 3 saate bağlı değil. O yüzden kendinizden asla taviz vermeyin diyorum. Şimdi sosyal ilişkilere girecek olursak eğer sınav zamanında. Sınav zamanı bir kere sosyal ilişkilerinizi hani tamamen bitirin ya da tamamen ara verin demiyorum. Sadece bir tık azaltabilirsiniz diyorum. Biz yurtta kaldığımız için mesela kızlarla hatırlıyorum. Çok yakın 4 arkadaştık. Buradan onların hepsini öpüyorum. Çok yakın arkadaşlık ve her hafta sonu oturur film izlerdik. Mesela en basitinden bunu bıraktık. Çünkü neden? Dördümüz de hazırlanıyoruz. Bu şekilde bir tık azaltabilirsiniz ama ayda bir kere mutlaka izlerdik. Hani her hafta izlememeyi bıraktık. Artık haftada bir izlemeye geçtik. Yine izliyorduk, yapacağımızı yapıyorduk. Atıyorum bu sizin diğer arkadaşlarınızla karşı cinsten olabilir. Arkadaşlıklarınızı tamamen bitirin asla demiyorum. Sadece bir süre ara verebilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Her iki tarafın da anlayışlı olacağı şekilde. Kendinizi kısıtlama konusunda ben uykumdan çok ödün verdim. Bu konuda çok fazla kısıtladım. Pişman değilim. Sabah 5'te kalkıyordum. Namazla birlikte kalkıyordum. Namazımı kılıyordum, kahvemi yapıyordum, dersime oturuyordum ve akşam hani öğlenleri ben öğle uykusunu çok severim. Öğlenleri bazen zamanım olursa dershaneye gitmiyorsam uyuyordum. Dershaneye gidiyorsam uyuyamıyordum zaten. Çünkü dershaneden 8-9 gibi dönüyordum. Akşamları da genelde 12-1 gibi yatıyordum. Bu benim 11'e kadar çalışıyordum. 11'den 1'e kadar işte ya arkadaşlarımla ya da ne bileyim telefonda falan geçiyordu. Bunu da şöyle yapıyordum. Kendimden asla taviz vermemek için. Günün 24 saatini derse ayırmamak için yapıyordum. Ki iyi ki de yapıyordum. Çünkü ders dediğim gibi hayatınızın sonu ya da başlangıcı değil. Kendi kaderinizi kendiniz belirleyeceksiniz. Bu sadece onların bir parçası. Bu parçanın tüm olmasına izin vermeyin diyorum. Burada genel olarak aslında sizlere nasıl çalıştığımı anlattım. Hani bunların hepsini birleştirdiğimizde ben bu şekilde çalışıyordum. Şimdi kısaca bir günümün özetini anlatacağım. Sabahları kalkıyordum dediğim gibi namaz, kahve, işte derse otur, okula git, okuldan dön, yemek ye, çantanı topla, dershaneye git. Dershanede kampa katılıyordum. Kamptan çıkıp derse giriyordum. Dersten çıkıp yurda geliyordum. Yurtta biraz dinlenip derse oturuyordum. Dersten kalkıp arkadaşlarımın yanına geçip 1-2 saat oturup yatıyordum. Ve sabah tekrar kalkıyordum.
Bu şekildeydi bir günüm. Hafta sonları zaten sabah 7 gibi dershaneye gidip kampa katılıyordum. Öğlen dersim başlıyordu ya da sabah başlayıp öğlen kampa katılıyordum. Akşam da 6-7 gibi yurda dönüyordum. Daha sonra yurtta çok ders çalışmıyordum hafta sonları. Çünkü günümü zaten <laughs> 7-8 saati ders çalışmakla geçip 3-4 saati de derste geçiyordu. O yüzden yurda gelince dinleniyordum genel olarak ya da tekrar edilecek bir şeylerim, okunacak bir şeylerim varsa onları okuyup onları tekrar ediyordum. Sınav zamanına yakın netlerimden bahsedeceğim şimdi sizlere. Yazın ilk deneme netim 52 idi. Hiç unutmuyorum. 52.25. 15 gün sonra bize tekrar bir deneme yaptılar. Kulakları çınlasın, Merve hocam vardı. Onu çok seviyorum. Gerçekten buradan onu öpüyorum. Ve <laughs> onunla hatta çok dalga geçmiştik. 15 gün sonra bir denemem oldu. 52.50. 0.25 artmıştı ve ben buna sevinmiştim. İnanabiliyor musunuz? Çünkü şey demiştim. Zeynep arttırdın. Bir anda 20 net artmasını beklemiyorum zaten. 0.25 artmıştı ve ben buna sevinmiştim. Ama bir sonraki denemede tabii çok hırs yaptım. Bir baktım herkes uçmuş yani 70-80'lere çıkmış. Bir anda 52.50'den 73'e çıkmıştım. Hiç unutmuyorum. Sonra okul açıldı. Ben yine 70'lerde başladım. 60'lara düştüm. Sonra hiç unutmuyorum. AYT sınavları başlamadan önceydi. Deneme kitapçıklarım duruyor. Evde olsam sizlere göstermeyi çok isterdim gerçekten. Bir anda 82 oldu benim netim dershanede. Çok kolay bir sınavdı ama olsun. Ben sevinçten böyle uçacağım, size anlatamam. Hani nasıl mutlu oluyorum. Bir sonraki denemede benim netim 60'a düştü. Yerlerdeyim. Gerçekten hani 1-2 net düşer ama ben bir anda 60'a düşmeyi kaldıramadım. Çok yakın arkadaşım Pınar. Buradan <laughs> onu ayrıca öpüyorum. Çünkü bu zamanlarda bana çok destek oldu gerçekten. Ona böyle yatağa yatıp hani <laughs> böyle bir kriz anı olur ya, öyle bir şey geçirmiştik. Hatta <laughs> arkadaşlarımız bizim resimlerimizi falan çekmişlerdi. Çünkü ikimiz de düşmüştük böyle. Ama sonrasında benim netlerim böyle yükselişe geçti. 70'le. Bir süre 70'lere takılı kaldım. Ne 60'lara düştüm ne 80'lere çıktım. 70'lere takılı kaldım. Sonrasında okulda pandemi süreci girdi. İşte Mart ayına doğru. Ben evde deneme çözmeye başladım. İşte böyle yavaş yavaş 80'lere gördüm ama benim en büyük hayalim, hatta bir arkadaşım vardı. O da çok yakın arkadaşım Berire. Buradan onu da çok öpüyorum. Umarım izler videomu. Onunla böyle Kasım Aralık ayı gibi bir sözleşme yaptık. Bildiğiniz sözleşme. Onu da saklıyorum evde. Dedik ki o 100'ü görmeyi çok istiyordu. Ben 90'ı görmeyi çok istiyordum. Böyle anlaştık. Hatta kaybeden birbirine bir şey alacaktı falan. Yemek ısmarlayacaktı. Böyle bir imzalama yaptık. Ben 90'ı göremedim. O da 100'ü gördü ama o şey demişti. Gördüm ama çok kolay bir deneme miydi? Öyle bir şey demişti ama o gördü. Onun adına çok mutlu olmuştum gerçekten. Sonra araya pandemi süreci girdi. Ben evde böyle yavaş yavaş 85-87'lere falan çıkıyorum ama asla 90 olmuyor ve çıldırmak üzereyim. Sonra ben seri denemelere başlayacağım. Ama başlamadan önce deneme çözüyorum. Bir gün 90'ı gördüm. Size bu mutluluğumu anlatamam. Gerçekten hani aylarca uğraştım. Benim Ocak ayında ulaşmak istediğim nete ben Mart, Nisan gibi ulaştım ve olsun hani bir şekilde ulaştım. Bu benim için yetiyordu. Daha sonra son bir ay kala seri denemelere geçtiğimde ben artık 95-100'lere çıktım. Ve en son 2018 TYT'ydi sanırım ya da 2020 TYT'ydi, tam hatırlamıyorum ama 2019 değil.
Ben 107'yi gördüm ve bu benim zirvemdi. Gerçekten en yüksek gördüğüm 107 idi ve ben artık şey dedim, hani Zeynep tamam sen kendi denemelerinde ve diğer kendi çözdüğüm denemelerde de çıkmış değil. Kendi çözdüklerimde de işte 103, 105, 100 küsürlerde dolaşıyorum böyle. Sonra dedim ki tamam Zeynep sen hani seri denemelerinde eğer 100'lerin üstüne çıktıysan gerçek sınavda en kötü minimum 90 yaparsın ve gidersin. Hani doğuda da olsa bir tıpa gidersin. Kendimi buna şartlamıştım. En kötü dişe gidersin yani, atıyorum. İyi bir dişe gidersin. Sınava girdim. Sınav netlerimi söylemiyorum arkadaşlar. <laughs> Bunları söylemek gerçekten istemem. Çok çok kötü değil. Beklediğimden çok çok kötü değil. Sadece bilmiyorum, istemediğim bir net. Olsun. AYT denemelerindeki netlerimden hiç bahsetmeyeyim. Çünkü hiçbir zaman iyi olmadı. <laughs> Sadece matematiğim çok iyiydi her zaman. Matematiğim 38,5'lara kadar çıkmıştı. Hele hele son zamanlar böyle ben matematikte bir yanlış bir boş, iki yanlış bir boş, işte sadece iki yanlış falan bu tarz şeyler görmeye başlamıştım. Bunlar beni çok mutlu ediyordu. Diyordum ki sınavda en kötü sen hani 30'da çıkarsın olur diyordum. Ama fenime hiçbir zaman hiçbir güvencim yoktu. Sadece biyolojiyi fulliyordum. Kimyada bir yanlışım geliyordu. Gerçek sınavda da zaten kimyada bir yanlış bir boş, biyolojide iki yanlış geldi. Fizik çok kötü sadece. 10. sınıftayken o kitapları okumuşum ve sınavda çıktığında yapabilmişim. İyi ki ben o son 20 gün birkaç edebiyat denemesi çözmüşüm ki soru tarzını anlamışım. Her şeyde bir şükür sebebi bulun. Evet, size vereceğim en son ve en büyük tavsiyelerden birisi bu işin dini boyutu. Bunu tabii ki isteyenler deneyebilir, <laughs> isteyenler uygulayabilir. Ben buna çok inanıyordum. Dualarımdan hiçbir zaman eksik etmedim ve her zaman ders konusunda şükretmeyi bildim. Tabii ki isyana yürüdüğüm zamanlar çok oldu. Çok pişmanlığım var bu konuda. Ama olsun, sonuçta ben şu an istediğim şehirde, kendime yakıştırdığım bir bölümde ve güzel bir şekilde çok iyi eğitim aldığım bir üniversitede okuyorum. Her zaman şükretmeyi bilin, istekli olun ve hırsınızın sizi yükseltmesine izin verin diyorum. Umarım videom sizlere <laughs> iyi gelmiştir, işinize yaramıştır. Çok uzun gelmemiştir umarım ama anlatacağım şeyler gerçekten bitmiyor ve sizden böyle güzel bir istek gelince ben bu videoyu çekmek istedim. Bir de çok uzatmayacağım en sonunda. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşene kadar hepiniz hoş kalın, hoşça kalın ve takipte kalın.